Evet, gardenlux olarak Şamaxı'da bir projemizin sonuna geldik. Üstler kumandalı, havalandırmalı, yanlar sürgülü, tek camlı, sürgü cam balkon. Önlerinden zip perde. Gördüğünüz gibi. Çatı kısımlarımız elektrikli, motorlu, havalandırmalı sistem, kendisinden ışıklı, uzaktan kumandalı. Malum e, kardan dolayı orayı çekemeyeceğiz. Bütün sistemlerin önünde zip perde devam ediyor. Zip perdelerimiz de uzaktan kumandalı. Son fumatör, İtalyan Ferrari kumaş. İç kısmından bakalım. İç kısmı dizayn oldu. Biraz şöminesi. Tavan kısmı böyle. Burası sabit, orta kısım. Diğeri de açılım. Hayırlı olsun müşterimize.